Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Happy Wheels oynayacağız. Ve ben geçen bölümde 13. bölümde kalmıştım ve var ya bir yargı yapmışım. Bir yarmışım. 13. bölümden bir yargı yaptım. Geçtim. Wheelchair Guy'a geldim. Burada 4. bölüme geldim. Az önce 3. bölümü geçtim ve sizlerle birlikte 4. bölümü oynayacağız. Haydi başlayalım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burada turbo var, bakın. Turbo. Çok iyi değil mi? Zaten aa! Oo, oo! Götüme kılıç saplandık. Babeş. Arkadaşlar, böyle reklamlar hazır olmalı. Azur Games'in tam, evet. Bir reklam arasından sonra devam ediyoruz arkadaş. Oha, geçtim yuh. Arkadaşlar, bu arada uçabiliyoruz. Göstereyim mi lan? Dur şu bir şu. Aha. Bakın, göklerde kartal gibi. Ah, kanatlarımdan bıçaklandım. Ama ölmedim. Şimdi öleceğim. Ölmedim. Yine ölmedim. Ve göklerde yine kartal gibiydim. Yine bıçaklandım. Ah, kalbime girdi. Ananın ası. Çıkamıyorum. Ah. Ah. Yine de. Ya baba. Hay baba hindi. Oh my God. Hindi. Bir şey diyecektim de. Gel abim. Geçtim. Za ikisinde. Lan dur bir. Uy ah. Takla attım ama öldüm. Tekerlekçi abi ölme. Lütfen. Size dünyanın en güzel hareketini göstereyim mi? Gördünüz mü arkadaş? Ha şöyle geç abim, aferin. Geç abim. Abim geç ha. Geç hadi şöyle, ne gerek var aceleye. O sırada acele eden ben. Geç bakalım. Woohoo! Eyvah, anan anan anan. Zbamke. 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 Yüksel zbamke. Zbam hayır. Ananı. Oo, hoplayıver çek geriye. Arkadaşlar, tekerlekli sandalyeye bakın. Hoplayıver çek geriye. Zıplayıver çek geriye. Benim adım çek geriye. Pata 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 pata. Ah ah.
Bir çekirge. Öl çekirge. Devam ediyoruz çekirge. Ölme çekirge. Ölürsen yaparım çekirge. Ah. Abi ananı sikeyim. Arkadaşlar sonunda geçtim. 2,5 saat uğraştım dermiş. Lan bu ne? Öyle mi? Ah. Anan. Gel abim. Aferin abim. Anan, anan. Ali Cabbar, Ali Cabbar. Ananın ki, ananın ki bensiz ölüyorum ki. Arkadaşlar 3,5 saatte denedikten sonra sonunda geçebildim. Diyorum göklerde. Hayır, lütfen lütfen gel. Yes! Yeah! <laughs> Sıradaki lan. Lan oğlum benim gibi domuz mu şerefsizler. Neyse ben kaçıyorum. Test 1. Lan oğlum beni teste mi sokacaksınız? Mallar. Kırmızı. Aa, şimdi sıçtık. Tamam, okey, okey. Eyvah. Kaç kaç kaç. Ananı ananı ananı. İşte girebiliriz. Test 1, okey. Oğlum ben köpek miyim beni teste sokuyorsunuz lan? Test 2. Kaç tane test var acaba? Final var mı? Var mı? Yok. Hayır hayır hayır. Hayır. Ölmem ki. Öldüm ki. Neyse ben orayı bir geçeyim. Oğlum kaptırmışım lan kendimi. Test 4'e geldim test 2'den. Ama test 2'yi anladım. Kolaymış. Ana. Abi işte bu böyle tarz şeyler beni uğraştıracak şeyler. Bak bak bak, görüyor musun bak. Bak orada kafamı çarpsaydım küfür ederdim mesela. Mesela şuraya gireceksin abi. Sonra şuraya da gireceksin. Sonra şöyle çıkacaksın. Test 5'e geldik. Ne oluyor hocam burada? Bana top atmayı kim gördü ya?
Bu zamanlar, o devirde kim bana top... Ana, ana. Nereye gidiyoruz? Ah. Hayır, hayır, hayır. No, no, no. Ananı ya ay ananı ya. Abi orası nasıl geçiyor ben anlamadım. Buldum arkadaşlar. Allah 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 ya Rabbi ya Resulullah. Allah ya Allah. Hayır. Ananı unutmuşum. Ha. Kazan. Bir saniye. Oo, bu güzelmiş kanka. E böyle yeniden doğrulacaksa bu oyunu niye yaptınız kardeş? Hadi be, yes. Ne oluyor? Eyvah, sıçtık. Bizi fırlatacak. Aa, aa, aa. Böğrüm. İşte ben geliyorum. İşte ben geliyorum. Hükmet. Hükmet. Aha, tamam. Şimdi oldu. Kaç kaç kaç. Hadi artık ama şu test de bitsin. Ha. Şöyle aferin. 10 test varsa niye yaptınız? Yes be! Yes be! Oha! Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Yeah! Ben ölmeye gidiyorum.